Lo bir dakikada dört adam kes yüz T L yazmış M G, M G. Ya M G bir dakikada dört adam yani şu an küfür mü ediyorsun bana M G ya? O senin köpeğin olsun ya bir dakikada dört adam. Chat rez alın. bir dakikada dört adam demek yani C P'siz adam kesmem demek. O zaman deniyoruz amına koyayım. Dur. S A Kral A S. M G bir dakikada dört adam. Ay, nasıl olacak? Ben bunu kesersem şimdi benim yürüme mesafem var. Hesap say şimdi. Kronometreyi aç. Kronometreyi açın. Şu bir.
Açıyorum kronometre.
Aç. Aç. Şu iki.
Başlatıyorum. Bekle bekle.
Başlat sen başlat.
Başla.
Şu, şu iki. Üç olacak. Dön. Hayır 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 hayır. Dönüp keseceğiz bak. Canımıza aldanmayın. Amına koyayım neler oluyor. Şu iki. Üç. Şu zero'ya geçtik. Bu da dört olacak. Yapma yapma. Ton atma lan. Şu da dört. Oldu mu?
otuz beş saniye.
otuz beş saniyede dört kill, hemen yüz T L G G. Domenico olunca böyle oluyor herhalde amına koyayım. Adam bir dakika diyor, ben otuz beş saniyede geçiyorum. Olmaz ki ya. Şu da M G için gelsin, dur. Beyler şu şimdi ilerliyoruz. Şuna bir dönelim. Bu adam ölür mü? Ölür. Ama şimdi değil. Beyler önce bir Warrior'ı yoklamam lazım. Şu asas gider mi? Zor. Warrior'ı bir yoklayalım. Evet, en rahat Warrior ölür bak. Beyler normalde herkes asasa vurur değil mi? Ama bu oyun akıl oyunu. Burada en pasif adam Warrior. Bu arada Warrior'ın deskenti yok. M yirmi atmasa Warrior ölmüştü. Şimdi Warrior'ın silah takmasını bekliyoruz. Yalandan vurduk. Bakalım deskent atacak arkaya. Deskent atacak arkaya. At deskent. Oğlum iki asas minor atıyor. Bu adam ölmez ki böyle ya. Şey yapacağınız işe sokayım ya. Beyler şuradan biri kaçıyor. on iki volt. Oha ne oldu lan? Ha siktir, okçular geldi.
Bu olmadı A M K sizin bence adil bir seçim değil, sadece sayıldı.
<laughs> M G. M G ne yazmış? Dur okuyamıyorum. Dur okuyacağım. Dur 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 dur. Dur okuyacağım. Beyler bak bir slide atıyoruz. Bir manevra. Bir uçan spike. Olmadı. Öldük herhalde. Hiç ölmeden otuz kill'di değil mi? Ölmemem lazım. Ölmemem. Bak ice yersem ton atarım söyleyeyim. Hayır. Hayır Murat. Hayır Murat. Hayır Murat. Hayır. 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 C P bastılar. Beyler o okçu kitlemesin. Başka bir şey istemiyorum. Şu Destur'u alacağız az sonra oradan. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Biz duvara sıkıştık ya yavaş yavaş bak. Şöyle bir şuradan kavis atıp bir yetmiş beş atıyoruz. Bir slide atıyoruz, daha yakalayamazlar. Bunlar Domenico taktikleri. Hepsi orada sıkıştı amına koyayım. İlerle.
Hiç ölmeden otuz kill dediniz. Adamlar bizle uğraşıyor. Gelin bakalım gençler. Gelin bakalım Domenico'ya bulaşmayacaktınız. Gelin. Beyler hedef kim biliyor musunuz? Hedef belli. Hedef ilk adam. Bak şu soldan gelen koltuk gıllı adam. Görünmezlik basan adam. Bay bay kardeşim, bay bay. Haydi kalk siktir git buradan. Öldün. Sağ yaparsan öldün. Burada çar yavaşlayacak. Keşke girmeseydim, ben ölebilirim. Zınk. Ne haber? Hoppala. Beni öyle beş kişiyle kovalama bir daha. Domenico kili yazın abi. Kaç oldu yaz. M G ne demiş? Bak Murdok geliyor. on beş mi oldu? Bir saniye. Hiç ölmeden on beş. Şu Murdok killini de yazın. Bak beyler çapraz koşarsak bu adama yetişiriz. Bakın şöyle. Şöyle ilerliyoruz. Önce şunu alacağız. Önce şunu alalım bir. Onu almıyoruz. Vazgeçtik. Bir kill daha ekleyin oraya. Bir kill daha yazın. Saygot me. Gel buraya. Slide atacak. Slide atacak. Bıçağı koyuyoruz. Slide geliyor. Öldü bu. Sağ yaparsa öldü. Sağ yapacak. Slide'ı sağa doğru atacak. Bak mouse'u bir anda sağa çevireceğim. İzliyoruz. Oo sola attı. Yayını mı dinliyor amına koyayım? Aha bir, bir kill daha yazın beyler. Beyler kaç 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 bir parti. Ha siktir. Sakın sakın sakın. Öldüm chat. Saygot me sakın o manayı çekme. Ay satma. Say, Saygot me sakın. Saygot me sakın. Chat kurtulduk chat. Kaç oldu? Chat troll yok lütfen chat. Troll yok. Bak soldan mage'ler novalayacak şimdi burayı. Buradan oha iki parti mage. Beyler şimdi buraya saldıracağız. Ama şimdi değil. Doğru zamanı bekliyoruz. Çünkü biz biz Asasiyanız beyler.
Oldu herhalde zaten.
Bakın bırakın vuruşsunlar. Biz Asasiyanız. Novalar bitti. Şuradan gelip iki kilo yıklamamız yok mu chat? Be, şimdi değil, şimdi değil, şimdi değil. Beyler. Asasiyan. Asasiyan ne demek chat? Asasiyan demek yılanlar demek. Bak şimdi şuraya geldik. Sen bir çık şu bir. Bak Asasiyan bak. Herkes boşa koşuyor bak. Şu iki. Bak. Novalar geldi. Sağ tepeye çık. Şu üç dur. Şu üç. Bak. Bak buna Asasiyan diyorlar. Bak. Bak. Şu üç. Şu dört. Asasiyan. Şu dört. beş. Ne oldu bilmiyorum amına koyayım. Ben de bilmiyorum ne oldu. Şunu da kesiyoruz. K S yiyeceğiz bundan yüksek ihtimal. K S yiyeceğim. Aynen. Kaç kilo aldım bilmiyorum. üç müydü? Tamam bilmiyorum. Bunu K S vermeyeceğim ama. Aa, siktir. Beyler asasiyan olmak bunu gerektiriyor. Yani doğru zamanı kolluyoruz. Orada novaların içine girip tek yemiyoruz. Chat. üç kill aldım herhalde orada ya.
Alalım diyen var.
Kaç oldu? yirmi üç diyen var, yirmi iki diyen var. Bununla o zaman yirmi dört olsun.
yirmi.
yirmi dört. yirmi dört. Hiç ölmeden otuz kill. Sizin köpeğiniz olsun.
Kobra yapa, yapacağından şüphem yok dediği için Kobra, yani ben bunu yapacağım. Ölürsem zoruma gider. Bak şimdi buradan şu Warrior'ı bir ayıklayalım. Beyler o Warrior deskent attı ileri. Ben mi yanlış gördüm? Geri des atmış. Bak şimdi buraya girersek ne olur? Bir plan program yapıyoruz. Buraya girersek bir kişiyi keseriz. Kanatları açalım. Kimin kanadı yok chat? Hangisinde kanat yok? Şunda yok. Okçuyu kesmeyeceğim arkamdaki. Şu D B'ydi. Pascal gördüm. Gördüm. Tek yiyecek. Bu öldü. Biri gitti. Hemen bir yetmiş beş atıp siktir olup gidiyoruz buradan. yetmiş beş. Güzel yetmiş beş. Hemen dönüp kesiyoruz sonra beyler. Bu iş böyle. Bak sekiz kişinin arasında şu an aptallık yapıyorum. Kaçmam lazım. Şu an mallık yapıyorum. Yani çünkü challenge G G olur. Bak. Bak. D B yedik. Önemli değil. Hemen şuna gidiyoruz. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Asas var. Asas var. Hayır, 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 hayır. Bir, lan D B mi geldi bana? Dur loop açayım. Lan C P bastı. Aldım kür. O zaman iki versus bir. Bu, bu ikilik sayılsın beyler. Bak mageler arkadan geliyor. Kitleyecek chat. Kitleyecek. Bu ikilik sayılsın olur mu? Bak Priest'te olan asas. Şimdi buna oyunculuk dersi vereceğiz şimdi iki arkadaşa. Bilerek kaçmıyorum ki adam kaçmasın chat. Bak şimdi diğer asas gelip vuracak. Vurmayın abi. Bak şimdi buna bir ton attırmayalım. Gelin vurun beyler. Hazır. Gelin vurun beyler. Hadi beyler yarı canını indirdim. Vur. Lan mageler nova atacak. Siktir git Murat. Oğlum bu mageler niye benimle uğraşıyor amına koyayım ya. Hiç ölmeden otuz kill sizin köpeğini. Şimdi size beyler size güzel bir görsel şov yapacağım, tamam mı? Ama görsel şovun zamanı değil bence şu an. Çünkü challenge piş olur. Ton atmak serbestti. Ben o zaman şuna bir oyunculuk dersi verip çıkayım beyler. Ton atayım beyler. Yani şuna bir oyunculuk dersi vermem gerekiyor oradan. Ya bunu yapmam gerekiyor. Domini koysak eğer bunu yapmamız gerekiyor. Öldüm chat. Kitlenirsem öldüm. Oğlum bu mageler çıldırmış olmalı. Kaç oldu lan? yirmi iki mi? Kaç? Oğlum bir yirmi beş mi?
yirmi beş yirmi beş.
Oo, yirmi beş ise iyi iyi.
Evet.
Son beş kill mi? Abi Kobra'yı Kobra'yı Kobra senin rahat ol Kobra.
Evet.
Bak bu adamlar challenge'ı piç etmeye uğraşıyor. Bak challenge'ı piç etmek için uğraşıyor. O zaman ne yapıyoruz chat? Şuradan bir manevra atıyoruz. Kalkın siktir gidin oradan şimdi. Kalkın siktir gidin. Şimdi ilerliyoruz. M G ne demiş? Toplam yüz oldu herhalde zaten amına koyayım yazmış.
Kadar yeter teşekkürün günlük kazandığım yapacağım.
Vay vay vay. Beyler şu kilidi yazar mısınız? Bu adam biraz zor ölecek chat. Uğraştıracak. Bak C P'yi bastı bir Master yirmi tak Iron seti. Adam kaçması için uğraşıyoruz. Kaçmasın, o da M yirmi attı. Kaçmasın diye can doldurmuyorum. Çaktırmıyoruz. Kaçmasın. Bir kill bir kill. Şimdi ve bitiriyoruz chat. Biz ölmeyeceğiz. Adam öldü amına koyayım. Bay bay. Bunlar hepsi plandı. Kalk siktir git. Bunlar hepsi plandı.
Bu kadar yeter. Bir işçinin günlük kazandığını on dakikada kazandı. Ya M G bak ben sana Emre, ben M G'ye dedim mi benimle iddiaya gir. M G sen, sen başlattın.
Yo, kendi kendine kendi kendine hallendi.
Kendi kendine posta koydun bize. Yok Murat e, bir dakikada dört kill. E, yapamayacağımı anladın. Dedin ki zaten bir dakikada dört kill alamaz.
Hayır, bir de şöyle bir şey demedim Murat. İşte tohum atmak yok.
Olmaz ki ama.
Hel gelmeyecek, D B gelmeyecek vesaire demedi. dört kilo aldı. Nasıl alırsan al örneğin.
Ben kaç saniyede aldım? Bak otuz beş saniyede aldım.
otuz beş saniyede.
Yani bunun altına da düşemeyiz zaten. otuz beş saniyede dört kill bence güzel.
Ulan ben bir bardak çaydan yudum alamadım lan. O
<laughs> Beyler bir kill daha yazar mısınız? Bir kill daha yazın. Ölmedi. Bak yetmiş beş atacağız. Ölürse döneceğiz yerine. Atamıyorum. Yaşlanmışız amına koyayım. Kritiği bas bitir ya. Beyler o adama boşa minör atılıyor. Bu adam ölecek. Kör. Geber. Saygot me. Saygot me. Bırak peşimi. Bak sağdan geliyor. Bıçağı koyacağız. Her ihtimale karşı tek yiyebilir. Bıçak değerse. Hadi düz yürü. Düz yürü de bıçak atayım. Düz yürü şimdi. Az siktir. Saygotmi'ye değdi. Kaç oldu? yirmi altı mı beyler? Ya benim canlı yayın bildirimi niye gitmedi ya?
yirmi altı.
Beyler yirmi altı. Şu dört kill de alıp challenge'ı bitirmek istiyorum. yirmi altı güzel.
Bu arada biz challenge yapa yapa çipse dragon olacağız ha, farkındaysan Murat.
Vallahi çipse var ya elli K N P kastım ya. Beyler şu korona ha, Ali Hasan korona. Korona chat. Amına koydum korona. Hayatımızı siktin korona, gel buraya. Belamızı siktin korona, gel buraya. Ölmüyor korona. Göremiyorum. Korona. Korona. Bak şimdi kalk siktir git yapıyoruz koronaya. Hazır. Hazır. Kalk siktir git korona. Az siktir. Dur dur, challenge pitch olacak. Asaslar geldi. Dur şuna yalandan vurayım. Ölme potansiyeli var mı? Bakalım bu mage zıplayacak. Bıçağımız bitmiş. Kaç oldu chat? yirmi altı mı? Emre yirmi yedi mi?
yirmi yedi.
Oo, hiç ölmeden otuz kilo da güzelmiş beyler. O zaman tamamen rekora gidelim ya. otuz yapabilirsek eğer. yirmi sekiz yazın abi. Şu yirmi sekiz. Beyler şu an garanti oynuyorum. Yani sekiz versus bir atmıyorum. Kozcu Kaan Murat'cığım bir WhatsApp'a bakar mısın yazmış. Kaan bakacağım şimdi. Teşekkür ediyoruz beş T L bağış için. Beyler şu an garanti oynuyorum. Yani sekiz versus falan bir amacım değil. Amacım hiç ölmeden otuz kill. Mesela şuraya geldik. Az siktir, has siktir. Sakın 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 sakın. Normalde beni biliyorsunuz. Oraya girer bir kişi keselim ama çakal oynuyoruz. Ne yapıyoruz? Oradan alacağımız kill'i şu adamdan alıyoruz. Şu mage'den alabilir miyiz? Bakalım. Has siktir. Nereye girdim ben? Has siktir. Nova gelir. Yok. Garanti garanti. Son üç kill abi, piç etmek istemiyorum chat. Şimdi döneceğim oraya. üç kill mi kaldı chat?
yirmi sekiz, yirmi sekiz, iki tane kaldı.
Tamam, iki tane kaldıysa bir kill daha yazın. I am Nova diye bir adam vardı şu sağda, onu alacağız. Tony Montana düşüyor. Hatta şuradan yazın. Dönüşüm güzeldi bu arada. Hakkımı yemeyin.
Gel buraya bomba. Korona. Korona. Siktin belamızı korona. Gel buraya. Hayatımızı siktin korona. Gel buraya. Gel buraya Hasan. Hasan gel buraya. Korona Ali Hasan. Ali Hasan gel. O zaman şuna bir uçan spike gelir mi? Siktir lan, Malis geldi ya. yirmi dokuz mu?
yirmi dokuz son kill.
Ha siktir, ölüyorum. Ölüyorum. Bak buradan bir sprintle slide atan tek adamım amına koyayım. Bak adamı yakalayacağız. Hoppala. Önümdesin. Gel yamacıma. Korona. Mana çekiyorlar. Son kill değil mi?
Evet.
Tamam. Son kill de alalım. Kobra'yı yüzünü kara çıkarmayalım Kobra'nın. I C yersem öleceğim ama. Bana mı çekti ya göt? Bak Tony Montana'nın, dur şunun on dört saniyesi. Az siktir, önümden geçti lan. Korona ve challenge biter. Hemen sen geber. Şu an o zaman Domenico oyunculuğuna başlıyoruz. Challenge bitti. Yarra yediniz. Sen de geber. Hemen gel buraya. Sen de geber. Oğlum challenge bitti. Challenge. Kalkın siktir gidin. Domenico sekiz versus bir atma, atmayı özledi. Gel buraya gel. Sıra kimde? Sıra kimde? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Challenge bitti. Kalk siktir git. Challenge bitti. Gel lan buraya. Az siktir. Kaç kaç kaç. Bu işler böyle. Challenge biterse saldırırım. Kaç oldu? otuz mu oldu? Bitti sanırım. Oha, soldan beş milyon kişi geliyor.